Ya Fincan hala bunlar çok değil mi ya?
Çok değil anam, hadi otur otur işine bak akşama.
Dur Allah'ını seversen ya.
Aa, bir sürü misafir gelecek, hadi misketi çağırayım, o yardım etsin sana.
Yok gerek yok Fincan hala, ben kendim hallederim.
Ha, halledemezsin, daha üç beş çeşit yapmamız lazım bizim ya.
Akşama nasıl çok var daha. Ya Fincan hala en az on çeşit var sen demedin mi?
Tamam yetişmez, hadi gideyim ben misketi çağırayım ya.
Ay kadın iyice cins oldu ya.
Ne oluyor Sadık amca?
Hiçbir şey.
Ha. E, arzu ederseniz kulaklarınızı banyoda da temizleyebilirsiniz.
E, Yok babam, acelesi yok. Ana. Yahu senin şeyin biraz şey mi?
Neyi?
Ağzının içi kırmızı mı?
Ağzımın içi mi?
Ha.
E, ne renk olacaktı Sadık amca? Mavi mi?
Hayır canım, yani kırmızı dediysem çok büyük kırmızı. Yani dur bakayım ya abi.
Aa, yok canım.
İftara hep beraber rikkatlere davetliyiz Nemide. Duydun mu?
Oo ne güzel. O zaman hemen geleyim ben Fincan.
E daha erken anam. Sen misket kızı gönder de azıcık yemek işlerine yardım etsin.
E, misket evde yok ki. İsmetlere sarma yapmaya gitti. Aa, ben telefon edeyim de hemen gelsin o zaman.
Yok sen karışma, yani karıştırma. Ben ararım, zahmet etmesin.
Ya arala biraz şu dudaklarını.
Ay Sadık amca sen nereden çıkarıyorsun şimdi dudak mudak? Normal bir ağız işte.
Yok ya, normal değil ya. Bayağı kırmızı, kiraz gibi. Arala, arala dudağını.
Allah Allah, yok bir şey, iyiyim ben. Sen geçip yerine otursana.
Ya bari, bari bir diline bak ama.
Ay Sadık amca ne yapacaksın sen benim dilimi? Geç yerine otur hadi rahat rahat.
Ya ben görmeden rahat edemem. Sen hastasın. Aç ağzını, değil mi fincan?
Ee, hasta gibi.
Allah Allah, nereden çıkarıyorsunuz? Ben gayet iyiyim ya.
Canım ya. Oruçlu oruçlu biz yaprak sarma seviyoruz diye sarma yapmaya geldin ha.
Ay ne olacak abla ya, benim için daha iyi. Vallahi zaman geçiyor.
Of. Üşüdün mü?
Ay Azrail yokladı herhalde.
Bu ne biçim söz öyle Allah aşkına, oruçlusun ya, o yüzden üşümüşsündür sen. Al bakayım, giy şunu üstüne sen.
Ay olur mu abla ya, sen üşürsün sonra.
Olur olur, ben hiç üşümem. Bana şu aralar birileri yüzünden ateşler basıyor zaten.
Bana da basardı ama.
Öyle mi? Allah seni ne yapsın?
Hadi, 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 hadi kız, hadi sana.
Yok işte konuş ya. Aç, aç.
Ya Allah Allah, bırakın ya.
Aç ağzını.
İyiyim ben, bir şeyim yok öf.
Aa, bir bakıversin adamcağız ya, hastasın işte.
Ya dil dedi kırmızı olur, seninki pembe, hastasın sen ya, bir bakıverem ya.
Bakamazsın. Ben öyle ağzımı herkese açamam, tamam mı? Huylanırım ben. Aa, ne bu be?
Aa, yeter ama, aa, hala, aç, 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 aç.
Ay, ne yapıyorsun? Rikkat abla ne oluyor?
Bir şey yok, hadi işine bak.
Aç ağzını.
Ya bırak beni!
Aç şu ağzını kız, bakıversin adamcağız ya. Aç şu elini.
Ya Allah Allah ya, bırakın beni.
Aa!
Aa! Allah ne yaptın? Saçımı çektin ya.
İyi anam sen de bir rahat durmuyorsun ki ya.
Of, koptu resmen saçım. Size ne? Size ne? Hastaysam da hastayım. Siz doktor musunuz? Üf ya, bırakın beni aman.
Sen hala ne dikiliyorsun? Hadi işine.
Hadi gidelim.
E, tamam be.
Sadık. Bir sürü saç geldi elime.
Ya halal olsun ya ortak ya. Vallahi sağ gösterip sol çaktın ha. <laughs> Harika oldu.
Sayemde sayemde hadi.
Ya, Türklük yerine ne aldık? Kıl. Çok iyi.
Hadi hadi yürü İsmet kızlara gidelim. Misket kız oradaymış. Hadi yürü.
Sherlock Şadık iş başında. Hadi bize müsaade.
Sadık amca hayırdır, nereye gidiyorsunuz?
İftar iptal oldu.
Nasıl iptal oldu Sadık amca?
Ya iptal oldu işte bak Rikkat da saçından hasta. Hadi eyvallah.
Ya Sadık amca, fincan olur mu ya?
Hadi başka zaman.
Ben onca yemek yaptım, ne olacak bunlar?
Başka zaman, başka zaman.
Başka zaman, başka zaman hadi.
Ya Sadık amca!
Ya kızım otur kendin ye bak ihtiyacım var zaten. Hadi hoşça kal.
Ee, güzellik kursu nasıl gidiyor bu arada?
Ay çok güzel gidiyor vallahi İsmet abla. Bir sürü şey öğrendim. Oh, bu hırka da çok iyi, sıcacık.
Beğendiysen senin olsun.
Ay aşk olsun İsmet abla. Yani ben o maksatla söylemedim. Dur ben bakarım. Ana hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük. Hadi hemen yemek hazırla, iftara buradayız.
İftara mı? Ha, tamam zaten bir sürü yemek var.
Ha. Ha, hadi, hadi.
Şimdi sarma yapıyorduk. Ay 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 ne oldu ne oldu?
Öyle önden gidilir mi? Önce büyükler gider.
Ay ta, tamam canım buyurun geçin.
<laughs> Sağ ol kızım.
Ha. Al şunları da. Ha, çantam da yere düştü, onu da al.
Ay.
Şş, ne oldu?
Yok hanım.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Oh babacığım.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
Halacığım. Hadi geçin şöyle.
Ha geçer, sağ ol.
Ee, bu benim hayatımı kurtardığınız için küçük bir hediye. Buyurun.
Ne var onun içinde?
Ee, küçük bir çek.
Olur mu birader?
<laughs>
Biz bu işi para için yapmadık ya.
Tabii canım, kim olsa yapardı.
Alacaksın. Yoksa benim içim rahat etmez. Sen benim hayatımı kurtardın.
Ya kardeşim her şey para mı ya? Teşekkür ettin, kabul ettik, tamam işte. Uzatma.
Ee, ne, ne demek şimdi bu? A- anlamadım. Yani benim boynum hiç kimseye eğri kalmaz. Ee, sen benim hem hayatımı kurtardın hem de iflastan kurtardın. O yüzden bunu alacaksın.
Ya tamam kardeşim. Madem ısrar ediyorsun, Ramazan'dan sonra kurarsın bir masa, olur biter.
Bana mı?
Aa!
Bak, alacağım bu zarfı.
Bak.
Alacaksın bu zarfı.
Bak Mümtaz kardeş, sen onu koy yerine, elinden bir kaza çıkacak.
Hı.
Yani.
Bak alacaksın dedim sana, yoksa seni vururum.
Ya yapma kardeşim, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şimdi mi çıkarıyor ya saçmalık?
Vallahi vururum seni. Alacaksın. Ne demek alacaksın?
Aa olmuyor birader be.
Alacaksın. Bana ne? Bana ne? Bana alacaksın, alacaksın, alacaksın.
Allah Allah, çek ya şunu.
Hadi hadi hadi. Alacaksın.
Ya ben de bir şeyler yapsaydım.
Ya sen ne anlarsın yemek yapmaktan kızım?
Aşk olsun baba, nasıl anlamam?
Anam sen git otur dinlen hadi.
Ay! Ay! Fincan hala ne yapıyorsun ya?
E anam çok koydun.
E, düzgünce söylesen olmaz mı yani?
E aniden şey edince ben de yemek bozulmasın diye şey ettim. Sen de saçların ne sağlammış maşallah.
Ya benimkiler de çok sağlamdı ama şimdi acayip dökülüyor. Sıkıntıdan herhalde.
E boş boş oturursan sıkılırsın. Hadi git banyoyu temizle.
Banyo temiz hala.
Anam git hadi bir daha temizle. Hadi hadi banyoya banyoya.
Ay! Ay Fincan hala ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
E anam ne biçim yapıyorsan sen de bunu, ne biçim doğruyorsan?
E, normal normal yapıyorum işte.
Senin normalin bu mu?
Ay Fincan hala çeke çeke saç bırakmadın kafamda ya.
Maşallah sende de dökülecek saç var ya.
Alacaksın dedim sana, tamam mı? Alacaksın, alacaksın.
Abi alsana ya. Daha benim görecek günlerim var. Emlakçı açacağım.
Ya kardeşim her şey silahla mı halledilir Allah aşkına ya? Her şey para mı senin için?
Ben hiç anlamam, bu zarfı alacaksın.
Abi gözünü seveyim al ya.
Almıyorum kardeşim. Ne yaparsan yap. Hadi almıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Kendim vururum. Vururum.
La havle ve la kuvvete.
Vallahi billahi vururum. Allah'ıma kitabıma vururum.
Abi lütfen ya.
Tamam lan tamam. İndir şunu da ver şu zarfı hadi.
Oh. <laughs> Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim Şadan Bey. Ee, yalnız sizden küçük bir istirhamım daha olacak.
Aman peşiyle kabul. Yoksa silahına milahına davranırsın. Ne istiyorsan söyle.
Şöyle ya.
O zaman ortaklığımız hayırlı olsun. Ee, sana şirketimin hisselerinden veriyorum. Ee, çünkü bu şirkette senin gibi çalışkan, dürüst, namuslu, vicdanlı bir adama ihtiyacım var. <laughs> Ortaklığımız hayırlı olsun Şadan Bey. Öpeyim. <laughs> Şirkette görüşürüz. Hadi canım, hoşça kalın.
Ne diyor bu ya? Ortak mı ortak?
Onu bilmiyorum da abi asıl bu ne diyor? üç yüz bin Y T L.
üç yüz bin Y T L mi yazmış? Ne? üç yüz milyar yani ha?